Selamlar kuşçu dostlar. Bir çekiliş yapacağız demiştik. İsmini yazan arkadaşlarımızın isimlerini, nickleriyle, yani isimleriyle, video yorum isimleriyle birlikte detaylı şekilde kağıtlara yazdım, sıkıştırdım. Canlı yayın olarak yapacaktım fakat şu an canlı yayına 1000 aboneye ulaşamadığımız için el vermiyor kanalımız. Bir kere çekeceğim ve yayınlayacağım zaten. İlginiz için teşekkür ederim. Çok ilgilenen arkadaşlar oldu. Uzatmadan hemen çekelim kağıdımızı. Şimdi bu arada bazı arkadaşlar sormuştu birkaç kanaldan abonelikten isim yazabilir miyiz diye. Birinci sefer ilk çekilişimizdi. Tamam dedik. Çok emek veren arkadaşlar oldu. Çok katılım sağladılar. Şimdi şuraya onu ayrıca yazdım ben. Ahmet Aydoğdu arkadaşımız. Not almışım yani çok fazla abonelik sayısı arttırdığı için. Bir emek vermiş. Ahmet Aydoğdu'yu çekilişe katmıyorum. Çünkü birkaç abonelikten dediğim gibi yazdığı için mantıklı olmayacaktı bu. Burada çoğu kişinin bir tane ismi var. Hatta herkesin bir tane var. Eğer herkes dürüstçe davrandıysa ki öyle düşünüyorum. Ama şimdi Ahmet Aydoğdu'dan ben buraya 15 tane kağıt koyduğum zaman muhtemelen o çıkacak zaten. O yüzden onu çekilişe katmadık. Ahmet Aydoğdu arkadaşımız İstanbul Pendik'ten diye hatırlıyorum. Ona bir tane çekiliş yapmadan güvercin hediyemizi vereceğiz. <clears throat> İstanbul Maltepe'ye zaten yolum düşüyor bazen. Oraya gittiğim zaman ben ona ulaşacağım. Ahmet Aydoğdu'ya da yazacağız. Ahmet kardeşimiz telefon numarasını verir. Haberleşiriz. Diğer arkadaşlara da çok teşekkür ederim. Bazı arkadaşlar ısrarla güvercin istiyor. Uzak olduğunuz için problem oluyor arkadaşlar. Otobüsler evime çok yakın geçmiyor. Yani ben bir saatlik yol gitmem gerekiyor otogar için. O bakımdan şimdilik size kuş gönderemiyorum maalesef. Bir tane arkadaşımız Adana'dan ısrarla kuş istiyor. Ona da buradan selam gönderiyorum. Onu da kırmak istemem ama mecburen şu an böyle oluyor. Ha, çekilişten ismi çıkarsa bir şekilde tabii ki göndereceğim. Ama gelişi güzel şekilde her isteyene kuş gönderecek durumda değilim. Çünkü çok yoğun çalışıyorum ben de. Beni de anlayışla karşılayın. Şimdi şöyle kağıtlarımızı bir karıştıralım. Görünüyor zaten şöyle kenardan isimler hepsinde yazılı. Videoyu bir kere çekeceğim arkadaşlar. Hemen de yükleyeceğim az sonra. Bir tane çekmek üzereyim. 3'e kadar sayacağım ve 3 dediğimde elime gelen kağıdı açacağım arkadaşlar. Şöyle ayrıştırayım iyice. 1, 2, 3 dedim. Bir tane tuttum arkadaşlar.
Kağıdımızı. Abi adamın gönlü temizmiş. <laughs> Ben bu arkadaşa kuş göndermeyeceğim dedikçe ismi çıktı. Onun açısından sevindim. Az önce bahsettiğim kişiydi. KBS Torza demiş ama Forza ya da Torza yazıyordu. Muhammed Adana ısrarla kuş istiyordu. O açıkçası onun için iyi oldu. Gönül ister ki herkese kuş göndermek. Şimdi ben bu arkadaşımıza çekilişten çıktığı için ya güvercinimizi göndereceğiz ya da güvercin alması için bir şekilde bir destek vermeye çalışacağız orada. Artık duruma göre bakacağız. Onun ismini de şöyle koyduk. Diğeri de Ahmet Aydoğdu'ydu zaten. Bu arkadaşları tebrik ettik. Katılımcıların isimlerini tek tek yine bir açalım. Onlara bir selam gönderelim. Muhammed Emin İbil. Detaylıca yazmışız. Kendisine selam gönderiyoruz. Açılması diye yapışkanlı kağıtlara yazdım bir de arkadaşlar. Muhammed ile oyun keyfi. Ahmet Adana demiş. Selamlar kendisine. Hem selamımızı gönderelim hem de acaba beni yazdı mı demesin dostlar. Döndü Yeni Su, Ege Yeni Su, Nevşehir, Kozaklı'ya da selamlar. Kuşbahane arkadaşlar, maksat muhabbet olsun. Kuşçu kardeşlerime selamlar. Hepinizi çok seviyorum. Mehmet Erdem, Yalova Armutlu. Mehmet Erdem selamlar. Armutlu'da tatil köyü vardı galiba, gitmiştim oraya bir kere. Ali Turan, Manisa. Ali kardeşim kanalı açtığımız günden beri destekçimiz, yanımızda. Kendisine selamlar. Ali'cim sen çekilişe katılmasan da olur. Senin yerin ayrı tabii ki. İstediğin kuş olsun. Zaten kendisi de temsilen katıldı. Maksat renk olsun diye. Hepinize selamlar tek tek. Enes Yıldız Sakarya. Sakarya'ya da selamlar.
Sıkıntı mı var? Ahmet Aydoğdu buraya da karışmış. Çıkmaması iyi oldu bu bakımdan. Çıksaydı onu telafi ederdik. O kadar çok yazmış ki gözümden kaçmış arkadaşlar. Çekiliş videosunun altında görebilirsiniz. Ahmet Aydoğdu'nun ismi çok fazla var. Eren Özarslan, İstanbul Esenler. Selamlar gönderiyoruz Esenler'den Eren Özarslan'a da. Laz'ın Balkon Kümesi. Doğaç İskender, Trabzon Ortahisar. Selamlar dostum Trabzon'a da. Trabzon'a da gelmişliğim var birkaç kere. Severiz Trabzon'u. Memleketin her yerini seviyoruz tabii ki. Ama Trabzon'da anılarım var birazcık. Oralardan da video çekeriz bir gün inşallah. Erkan Onursal, Malatya Merkez. Selamlar kendisine. Malatya güvercinleri var mı acaba kendisinde? Bol paçalı olur. Uzaktan salarlarmış, kümesi bulurmuş falan Malatya güvercinleri. Engin abi izliyorsa selamlar. Kendisi çok methederdi Malatya güvercinlerini. Bir yorumunu bekliyoruz Engin abi. Fatma Aktürk, Fatma Adana. Selam Fatma kardeşim. Ailenize, sizlere selamlar. Herkesin ailelerine selamlar. İnşallah sağlıklısınızdır. Arda Tınmaz, Manisa Salihli. Manisa'da Turan, Ali Turan'a da yakınmış. Salihli. Arda da Ali Turan da Manisa'daydı. Arda'ya da selamlar buradan. Manisa'yı da seviyorum. İzmir'e sık gidiyorum. Giderken Manisa, Kırkağaç, Soma oraları severek bakarak gidiyorum açıkçası. Ve son selam göndereceğimiz arkadaşımız Asil Kazananlar. Asil Kazananlar da çekiliş devam ediyor mu diye bir soru sormuştu. Ben evet diye yorum yazdım az önce. Ben onun yorumuna geç cevap verdim. Kendisine hiç sormadan direkt kattım çekilişe gene de. Ama çıkmadı. Çıksaydı kendisine de buradan tabii ki ulaşacaktı yorumlardan. Evet arkadaşlar, çekilişi bitirdik. Umarım beğenmişsinizdir. Kendimi şu an çekmiyorum çünkü geç saat, birazcık yorgunluk var açıkçası. Çekiliş olayını halletmek istedim. Tekrar görüşmek üzere. Yorumlarda istek ve taleplerinizi, önerilerinizi söyleyebilirsiniz. Bizimle kalın. Abone olun. Abone değilseniz destek verebilirsiniz arkadaşlar abone olarak. Sizlere, ailenize, herkese selamlar gönderiyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hastalıklara, koronaya vesaire dikkat edin. Kapalı ortamlarda uzun süreli durmayın diyorum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun dostlar.